Geldiniz.
Merhaba.
Evet.
Vallahi bu ürünü bana siz tavsiye etmiştiniz ve evde denedim.
Evet hocam.
İlkinde bile bir fark gördüm çünkü ödem attırdı.
Evet evet.
Devamlı tuvalete çıkarttırıyor sık sık ve e, kaslarımda da böyle bir geri çekilme.
Evet hocam. Evet. Evet hocam.
İlkinde bile bu farkı yakaladım.
Yani bir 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 bir, bir kullanışta bir etki gördünüz.
Bir kullanımda. Evet, o etkiyi görüyorsunuz ve
Peki biz bunu sadece güzellik salonlarına veriyoruz.
Evet.
Sadece biz güzellik salonlarına veriyoruz. Siz de hani tabii bir uzman olarak hocam. Siz ayrıca şu andaki mesela öğrenciniz zaten şu andaki şu andaki arkadaş mesela şu anda bu da öğrenciniz mesela.
Evet, masaj. Masaj yapılan evet bizim öğrencimiz.
Evet, evet öğrenci arkadaşınız değil mi bu normal olarak? Kendisi de kullandı memnun. Yani bu yogesonlar e, tavsiye ediyorsunuz değil mi? Yani iyidir. Değil mi?
Evet, çok iyi. Harika. Herkese tavsiye ediyorum.
Evet, evet, evet. Özellikle biz bunu zaten sadece güzellik salonlara ek olarak veriyoruz.
Güzel. Evet. Evet.
Peki nasıl sürdünüz? Kaç dakika masaj sürdünüz hocam benim?
Vallahi ben beş dakika kadar bir masaj yapabildim. O kadar bir fırsatım oldu. O masaja rağmen etkilerini ertesi gün yaşadım. Gördüm.
Pardon hocam, yaş kaç hocam?
Ee, benim elli sekiz.
Evet hocam benim. Gerçekten şimdiye kadar öyle bir ürün görmediniz değil.
Harika. Evet, görmedim.
Herhangi bir zararı yok, tahriş yok.
Hayır hayır. Hiçbir yan etkisi yok. Çok da rahat. Ertesi gün de sildim. O işime gittim. Hiçbir problem yok.
Evet, şimdi genelde hocam bu tür ürünleri genelde e, hani birkaç defa tek kullanıyorlar ama sürekli kullanırsa daha çok sonuç verir.
Evet, daha avantajları farklı. Ben zaten bunu da e, bu haftadan sonra başlayacağım.
Evet, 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 evet arkadaşlar biz de e, sizlere arkadaşlar Yogeson'u sunuyoruz ve burada tanıtımlarla gerçekten harika bir ürün.
Sürekli olarak kullanacağım.
Yalan dolan yok arkadaşlar. Yani burada yüzlerce kişi alıyor. Herkesi videoya çekmiyoruz. Burada bizim e, hocamızı videoya çektik. Hocam sağ olun. Sağ olun. Herkes herkes oldu hocam.
Ben teşekkür ederim. Herkes faydalansın. Harika bir ürün.
Evet, evet hocam. Evet arkadaşlar Yogeson'u herkese tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Kozmetik Bank'ta sadece güzellik salonunda. Güzellik salonu olmazsa satmıyoruz, vermiyoruz.